Herkese merhaba, herkese selamlar diyerekten yeni videomuza başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki videomuzda erken seçim olacağını söylemiştik ve Cumhurbaşkanı da erken seçimin sebebini açıkladı. Yine dediğimiz gibi biz doğru ve gerçek haberler yapmaya çalışıyoruz. Peki bu erken seçimden önce Erdoğan af ve yeni müjdeler verdi mi vermedi mi? Videomuzda buna da değinmeye çalışacağız. Yine Cumhurbaşkanı sözleşmeli personelde kadro açıklamasında bulundu. Daha önce de bunu videomuzda söylemiştik. Sözleşmeli personele kadro vereceğini de belirtmiştik. Bundan sonra da artık af yasası çıkacak mı iddiası gündeme gelecek. Ne demiştik? yüz yılın affı geliyor demiştik. Ve gerçekten de yüz yılın affını bu videomuzda detaylı şekilde anlatmaya çalışacağız. Videoma geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sesimizi herkese duyurmak, birlik, beraberlik ve dayanışma için yeni Telegram grubumuza hepinizi bekliyoruz. En doğru haberler için buradayız. Yorumlardaki linki tıklayarak Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Daha güçlü ve daha iyi şekilde haberleşmemizi de oradan sağlayacağız arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma lütfen abone olmayı, çevrenizdeki herkese kanalımıza abone olmasını söylerseniz daha çabuk yükseliriz ve herkese sesimizi duyururuz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayınız. Şimdi flash haberlerle videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, biz daha önceki videolarımızda da erken seçim olacağını zaten söylemiştik. Ya buna da tam isabet ettik demekten artık kendimizi alıkoymak istiyoruz. Çünkü biz doğru ve güncel haberleri takip ederekten sağlam bilgiler alaraktan sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Kimsenin umuduyla oynama gibi bir niyetimiz yok. Yani o kadar kişiyi kandırmanın da bir anlamı yok zaten. Erken seçimin olacağını söylemiştik ve erken seçim de artık yakında gündeme de gelmeye başlıyor. Çünkü bunu yapmak zorundalardı. Ekonomide biraz düzeltmeler oldu. Memur maaşlarında düzeltme oldu. Sözleşmeli personelde düzeltme oldu. Bunun dışında arkadaşlar birkaç gün sonra göreceğiniz gibi biz bunu yine daha önce videomuzda demiştik. Sözleşmeli personele kadro açıklaması yapacaklardı. Yani seçimden önce sözleşmeli personele kadro vereceklerini dile getireceklerdi. Bunun dışında Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri Devlet Bahçeli ve çünkü Cumhurbaşkanımız AK Parti'nin başında Recep Tayyip Erdoğan daha önce erken seçimle ilgili konuşmuşlar ve af yasasını bir araya gelerekten de bunu gündeme getirmişlerdi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin artık bu sözü tutması gerekiyor. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin en büyük rakibi İyi Parti oldu. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir nevi kadroyu alaraktan İyi Parti, Parti kuruldu ve oraya yerleşti. Milliyetçi Hareket Partisi de buradaki oylarını kaybetmemek için daha önce mahkumlara ve mahkum yakınlarına bir af sözü vermişti ve bunu yerine getirmemişti ve rafa kaldırmıştı. Yok demedi. Öyle bir şeyden vazgeçtim demedi. Şu an erken seçim geliyor. Artık gündemde başka herhangi bir şey kalmadı. Sadece af kaldı. Çünkü bütün kesimlere verdikleri sözleri tuttular, yerine getirdiler ve şu an artık iki bin yirmi üç yılı gerçekten Türkiye'nin yüzüncü yılına yakışır bir şekilde af gelecek ve pek çok kesimi kapsayacak bu arkadaşlar. Rahşan affından daha üst olarak daha kapsamlı, daha güzel, daha bir oturup düzenlenmiş bir, yani genel af demeyelim de af gibi, yani şartlı tahliyeler olacak. Onun dışında uzlaşma kapsamına gidenler olacak arkadaşlar. Daha önceki aylarda bu vergi usulünden yatan cezaevinde kişiler vardı. Bunlar televizyonda gündeme gelmedi ve birdenbire bunlara bir nevi cezaların durdurulması oldu. Yani infazları durdu. Bunlar hepsi cezaevinden çıktılar ve tekrardan yargılanma yolları açıldı bunların. Gidin karşınızdaki insanlarla anlaşın veyahut da o vergideki borcunuzu ödeyin. Ondan sonra ben sizlere mahkeme yapacağım. Buna göre de sizi tekrardan yargılayacağım dedi. Yol açıldı ve bunlar da hiçbir şekilde televizyonda çıkmadı. Kimse de bunu duymadı. Belki pek çoğunuz bile bundan haberi yoktur. Vergi usulü de muhalefetten arkadaşlar pek çok kişi dışarı çıktı ve yeniden yargılanma bunlara yolu açıldı, infazları durmuştu. Buna benzer uzlaşmalar olacaktır. Af kapsamı genişleyecektir. Yine bunların içinde pek çok kişinin sorduğu ehliyet affı, çek senet afları, bunlarla ilgili pek çok şey yakında gündeme gelmeye başlayacak arkadaşlar. Bunu ben şimdiden sizlere müjdesini vereyim. iki bin yirmi üç yılı mahkumlar ve ailelerin için güzel bir yıl olacağını söylemekten kendimi alıkoymak istemiyorum. Lütfen umutlarınızı kaybetmeyin. Gerçekten zor durumdayız. Bunu da hepimiz farkındayız. Bunu büyüklerimiz de farkında. Yani artık önümüzde iki tane güzel seçenek var. Bir seçim elimizde şansımız var. Bir de yüzüncü yıl olma şansımız var. Bunları en güzel şekilde dile getireceğiz ve inşallah da bunun artık ödülünü almak istiyoruz. Çünkü iki bin on sekiz yılından beri gerçekten pek çok infaz düzenlemeleri oldu. Bazılarının işine yaradı ama eşitlik ilkesine aykırı hareketler yapıldı. Bunların bir kısmı Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi'nin hala çözüm aşamasına gelmesi bekleniyor. Anayasa Mahkemesi evet bunlar eşit davranılmamış dediği zaman pek çok kişi yine cezaevinden çıkacak. Biz bunlardan önce arkadaşlar Artık yeni yıl da geldi. Yepyeni bir sayfa açmak istiyoruz. Sicil afları istiyoruz. Kredi kartlarına aflar istiyoruz. Banka afları istiyoruz. Çek senet afları istiyoruz. Ehliyet afları istiyoruz. Uyuşturucu, cinayet. Hepsini arkadaşlar eşit yasa, eşit af şeklinde af istiyoruz. Affet Türkiye'm diyoruz. Lütfen Allah affediyor. Kul neden affetmesin? Her insan hata yapabilir. Bunları bir defa affedelim. Dışarı çıkıp hata yapan insanlar zaten tekrar girecektir. Artık onlar için gerekli herhangi bir söyleyecek söze gerek yok. Onlar da zaten geçsinler, cezaları çeksinler. Çünkü kendine acımayan bir insan, ailesine acımayan bir insan kimse acımaz. Onun dışında kamu davalarıyla ilgili olan cezalarda pek çok suçlarda devlet kamu davası olduğu için kendisi, yani karşı tarafta işlenen suç şahıs olmadığı için, devlet kendisi açtığı için kamu davasındaki suçlara da aflar gelecek. Pek çok kişinin yine sorduğu disiplin afları arkadaşlar. Af geldiği zaman cezaevindeki kişiler çıkaracakları zaman bununla ilgili geçmişe dönük bir tarih vererekten o tarihten öncekilere de disiplin afları da veriliyor. Yani bu da ne demiş oluyor? Disiplin affı, yani cezaevinde kavga edenler, firar edenler veyahut da kaçak olan insanların disiplin cezaları, suçları oluşuyor. Bunlara da aflar gelecektir. Yani yüzüncü yılda artık pek çok şeye af gelecek. Cumhurbaşkanı pek çok konuda güzel yönlendirimler yaptı. E Y T'yi getirdi, geçirdi. Bunu diyordu. Seçimi kaybetsem bile E Y T'yi vermem diyordu. Bakın şu an artık kritik bir aşama. Seçim aşaması olduğu için E Y T'yi verdi. Onun dışında asgari ücretlere bu kadar zam yapmam diyordu. Yaptı. Memur zamlarını yüzde yirmi beş yaptı. Memurlar beğenmeyince yüzde otuza çıkardı. Önce hiç böyle durumlar olmazdı. Ne desek o olur derdi. Ama şu an seçim olduğu için artık ne desek o olur demiyor. Ne deseniz o olur diyor. Onun için biz de bu seçim şeyini güzel bir şeyle kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Yine sizlere tekrar tekrar şunu söylüyorum. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun. Biz bir milyon iki milyon kişi izliyoruz. Bir türlü toplanıp bir yerde sesimizi duyuramıyoruz. Onun için lütfen gelin bu kanalda toplanalım. Sesimizi duyuralım. Bol bol videomuza beğeni, yorum yapalım ki videomuz hangi kanala bastığınız zaman bizim videomuz en önde görünsün ve orada herkes bizim sesimizi duymuş olsun. Yine arkadaşlar hep beraber oturup dertleşeceğimiz, en önemli haberleri daha önceden haber alabileceğimiz bir Telegram grubu oluşturduk arkadaşlar. Telegram grubu da videomun yorumlar bölümünde en üstte linki tıkladığınız zaman Telegram'ınız varsa oraya girip gruba katılabilirsiniz. Tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Telegram'ınız yoksa Telegram'ı indirin. O gruba katılın. En güncel, en yeni haberler orada olsun. Akşamları saat on dokuz ile, yani akşam saat yediden yirmi bire kadar orada sohbetler açık. Bütün konuları dile getirebilirsiniz. Onun dışında bütün güncel konularda zaten orada her şeye ulaşabileceksiniz. Benim videolarımı bile ilk başta oraya atıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar YouTube kanalında yayınlıyoruz. Bilginiz olsun. Söyleyeceklerim bunlardan ibarettir. Yeni bir videomun da sonuna geldim. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah hepinizin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz arkadaşlar. Lütfen sabredin. Biraz daha dayanın. Gerçekten artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Çok az bir safa kaldı. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olarak kalın. Sağlıcakla kalın.
Girls with their nails done.